Yani çok doğrusu memnun olmak istediğim bir insan ama çok da memnun olduğumu söyleyemeyeceğim. Ben buralarda bir çevrede bir düzen göremiyorum. Yani belediye başkanı olduğu günden bugüne olumlu bir durum göremedim ben. 15 yıldır buradayım.
Neler bekliyorsunuz belediye başkanından?
En kötü ihtimalle yol, park vesaire gibi şeylere daha özen gösterilebilir. Var olanlar iyileştirilebilir, kötüleşmişler iyileştirilebilir. Yeni alanlar da açılabilir tabii. Ama bunların hiçbirisini görmüyorum ben.
Belediye olarak hizmet, şu belediye, şurada belediye hizmeti sıfır. Yani şunda derseniz büyükşehir de öyle. Büyükşehir'in de şimdi büyük sahilde olay güzel. Hizmet yok. Bizim burada milletvekili gelsin görsün. Burada logorlar taşıyor. Burada Akçay'ın affedersiniz yağmur sudan çekmiyor, pis su, lağımlar taşıyor. Öyle bir sıkıntı var. Ama derseniz ki şu millet şu bir şey diyemeyeceğim ya ama balık Akçay'ın altyapı sıkıntısı var yani.
Peki buranın belediye başkanından memnun musunuz?
Hayır, o da çalışmıyor. Hasan Bey de çalışmıyor, Büyükşehir de çalışmıyor. Bizim mahallelerin araları her taraf pislik kokuyor. Yollar bozuk. Ya belediye hizmeti sıfır, ikisinde de. Büyükşehir'de, Edremit'te.
Çok memnun değiliz ama şu gördüğün alanın hepsi, şu köprü möprü Edremit'in malı. Nereye yaptı işte burayı yıktı. Onun gibi bunların kalkması lazım sahillerin turizm yeri olduğu için. Hayır canım, nerede yeterli olsun? Burası turizm yeri. Şimdi bu kadar tenha olduğuna bakmayın. Siz de görmüşsünüzdür. Yani akşamları yürüyecek yer olmuyordu. Türkiye'de de dünyanın her tarafında 150 metre içeriden başlar. Onu yapmıyorlar mesela. Bakın işte gördüğünüz yerlerin hepsi. Bu iskele kalabilir ama şunların hepsi uydurma. Kaç tane varsa. Bu iskele burayı yıktılar, bu iskele burada niye duruyor?
Doğru söylüyor ya. Ben de katılıyorum. Sen de dediklerine katılıyorum. Burada bir de altyapı yok. Şebeke suyu yok. Binalarda arıtma yok. Kuyu suyu içiyoruz. Yani bu çağdan kuyu suyu içmek ne diyeyim artık yani.
Vatandaş olarak ne bekliyoruz, ne istiyoruz?
Vallahi hizmet bekliyoruz. Vallahi yol da yok. Yol da Evet, yol yok, su yok.
Yani bir yağmur yağdı gördük yol.
Mesela şimdi belki kızacaksınız belki ama sahildeki insanların yürümesini engelleyen hayvanlar derim ben. Bu hayvanların tamamen orada 8-10 tane çoluk var, çocuk var, bilmem ne var yani. Ben öyle düşünüyorum. Muhakkak tabii ki yani ne bileyim hani bunun için bir barınak olur, şu olur, bu olur falan filan diye düşünüyorum yani.
Valla işte görüyorsun ortada. Yani bilmiyorum sen. Her gün yolları kazıyorlar.
Her gün kazı.
Herhalde define arıyorlar ülkede.
Öyle mi?
<laughs> Herhalde bize öyle geliyor, ne bileyim ben.
Daha kış gelmedi ama yollar biraz bozuk.
Tabii canım, bozuk.
Düzelmiyor mu?
Düzelecek inşallah. Seçime görürüz. Tabii canım, seçimden göreceğiz yine.
Öyle mi olur?
İnşallah doğalgaz da gelir. Memnun oluruz. Sağ olsun. Yaptığı işler tertemiz Akçay'ımız. Memnunuz.
Valla doğalgaz gelse çok iyi olacak köylere de. O açıdan biraz muzdarip. Yoksa çalışmaları iyi.
Aynen doğalgaz aynen. Bize doğal, evet, köylere doğalgaz bekliyoruz yani.